Allah'tan Serdar Hoca geldi. Güzel bir futbol izledik. O Can Keleş'e falan gelen pozisyonlar gol olsa üç puanı koymuştuk cebe. Gedson'un kaçırdığı goller var. Karşı karşıyalar var. Penaltı pozisyonu var. Penaltı verilmedi bak Immobile yapılan. Böyle bir ortamda şöyle bir futbol ortaya konuldu. Ya ben Serdar Hoca'yı tebrik ediyorum. Giovanni Hoca olsaydı var ya şut çekemezdik bu maçta. Zaten son haftalarda Beşiktaş'ın hali ortada. Bir kişiyle hücum yapıyorduk ya. Baktığın zaman Serdar Hoca da yani yaban atılacak bir isim değil yani. Beşiktaş'ta futbolculuk da yaptı. Yıllardır yardımcı antrenörlük yapıyor. Aldığı sorumluluklar var. Geçen sene Türkiye Kupası'nı biliyorsun aldık Serdar Hoca'yla. Gio'dan iyiymiş abi, onu gördük. Ya Gio'yu da anlamadım ama bak bunu net söyleyeyim. Bak bugün Joao Mario da oynamadı. Ndour da oynamadı. Chamberlain girdi. Neler yaptı adam sol kanatta. Salih bugün ilk on birde oynadı. Birkaç tane pası var. Mükemmel. Gördünüz değil mi? Giovanni Hoca. Oynatmıyordu bu adamlar. Ne oldu? Ben Giovanni Hoca niye böyle oldu anlamadım. Kesin bir şey var. O da ileride çıkacak.